Kültür Sanat Ekranı'ndan mutlu hafta sonları. Bu haftada dop dolu içeriğimizle karşınızdayız. İkinci Yeditepe Bienali Nuruosmaniye Camii Mahzen'deki sergiyle devam ediyor. Çerçeve içi çerçeve dışı temasıyla sergilenen Bienal 4 ayrı mekanda sanatseverlere sunuluyor. Geleneksel sanatlara yeni bir form getiren sergi ise küratörü Berkan Karpat'la sizler için konuştuk. Sergi 7 Mart'a kadar ziyaret edilebilir.
Fatih Belediyesi ve Klasik Türk Sanatları Vakfı'nın işbirliğiyle başlayan 2. Yeditepe Bienali, Nuruosmaniye Camii Mahzen'deki sergiyle devam ediyor. Süleymaniye Camii İmareti, Fatih Cam Küp Galeri, Nuruosmaniye Camii Mahzeni ve Yedikule Hisarı olarak 4 ayrı mekanda yer alan Bienal'in küratörü uluslararası sanat çevrelerinin yakından tanıdığı Berkan Karpat.
İkinci Yeditepe Bienali Nuruosmaniye Mahzen'de başladı. Çerçeve içi çerçeve dışı temasıyla nasıl bir bienal olacak?
Geleneksel sanatta anlayışımızı tekrar sorgulayan bir sergi tarzı olacak ve bu yoldan alıyoruz. Yani belli bir, bence böyle bir tutum var. Geleneksel sanat, contemporary art'ı. Ben bunların ya da uygulama sanatıyla bağımsız sanat, ben bu pek ayrımları pek sevmediğim için, böyle ayrımı kaldırdığım için serginin mantığı da oraya doğru ilerliyor. Buradaki sanatçılarımız geleneksel sanattan gelerek çağdaş pozisyonları, çağdaş teknolojiyle karşılayarak eserlerini yaratıyorlar. Belki bir farklı bir tutum vardır. Tezhip sanatı olsun, hat sanatı olsun, minyatür olsun vesaire, bunları bir malzeme olarak kullanarak elde etmiyorlar eserlerini. O yoldan alarak, yani o aşkta çıkarak, oradan hareket ederek contemporary'e yaklaşıyorlar. Yani contemporary art sistemlerini, sergileme tarzlarını diyelim.
Baktığımız zaman aslında biraz son zamanlarda bu geleneksel sanat biraz daha azalmaya başladı veya yok olmaya başladı diyorduk aslında. Ama bu biraz daha canlandırmaya yönelik.
Sanatçı her zaman kendi bir pozisyonu vardır, kendi bir tutumu vardır. O tutumunu hayat açısına bakar. Tekniği belki traditional olabilir, eyvallah, ama onu da kısıtlayıp da bir kategoriye alıp sıkıştırmakla sanata kendisine bir zarar veriyoruz. Biz bu zarardan kurtarmak lazım diye düşünüyorum ben.
Contemporary çok çok eskiden biz boğuştuk diyelim mi? Ona değil. Yani karşılaştık, ondan sonuçlarımızı aldık. Yani aslında tezhip olsun, hat olsun, minyatür olsun bunlar kitabi sanattır. Kitabi olarak da kitapta hizmet verirler, insana hizmet verirler. Bunu biz regalden alırız, açarız, zamanını belirtiriz, kapatırız, koyarız. Fakat onları kitaptan çıkartarak kategori olarak da çerçeveleyip duvara astığımızda bir zamanın değiştirdik. Daimi yaptık karşımıza. Yani dekorasyon sanatı mı yaptık, ne yaptık orada? Artı düzenleme mantığını geliştirdik. Bir hürleştirsene yaptık belki ama onunla karşı karşıya bir refleksiyonda buluştuk mu onu bilmiyorum.
Çerçeve içi çerçeve dışı temasına baktığımızda peki nereden yola çıktınız?
Şimdi çerçeve hakikaten hassas, çok basit bir konu gibi gözüküyor ama aslında zor bir konu. Şu yönden zor. Çünkü mesela diyelim frame kelimesini biz Türkçe'ye çevirdiğimizde çerçeve demememiz lazım. Biz daire dememiz lazım. O daha uygundur. Fakat çerçeve dediğimiz an batı mantıktaki değerlendirmeye alıyoruz ona. Öyle de baktığımız an eserlerimizi kısıtlı şekilde bakmaya başlıyoruz. Ya da mesela diyelim İslam kültüründen gelen bir hassasiyet vardır. Hak başkasının hakkına girilmez. O bölgeler belirlenir siyah çizgilerle. Bunlar ayrılır. Ama ayırmak bir ayrıcalık değildir. Diğerkinin hürlüğünü muhafaza etmektir. Şimdi hürleşmek çerçeveyi çıkarmak değildir. Çerçeve içine girmek bir olaydır. O nedenle çerçeve algısında farklı pozisyonlardayız. Batı sanatçılar 60'lı yıldan sonra çerçeveyi bazen bir sıkıntı daraltma olarak gördü. Çünkü dış ilişkisini fark etmeye başladı. Yani bir duvara astım ama yandaki de bir eser daha var. Onu bir temasa giriyor, bir ilişkiye giriyor. Ne yapmamız lazım? Çerçeveyi açmamız lazım mı? Bazen çerçeveyi açıyorlar, yandaki duvarı oraya uzatıyorlar, white cube'e geçiyorlar ki onu göstersinler diye. Bunu geleneksel sanat refleksiyonu yapmadı. Belki şu an vakti geldi.
Bulunduğumuz ortamın da çok güzel bir özelliği var. Nuruosmaniye Mahzen hemen hemen ilk defa bir sergi için açılıyor diyebilir miyiz?
İkinci kez açılıyor şu an ama sanarsam bu kez buranın mimari yapısı vesaire de tekrar göze alıyor. Tarihinde pek oynamıyor, öyle bir tarihi ilişkisine girmiyor. Fakat bütün tümüyle bakarsa sergilemeye bir vertikal gelişme var. Yani şu an en alttayız. Süleymaniye bir middle aks oluyor. Ondan sonra yukarı doğru Yedikule'yle çıkıyoruz. Yani böyle bir çizim yapıyoruz.
Biennale'de peki kaç eser yer alıyor ve tek yeri de burası değil Biennale'nin bildiğimiz kadarıyla.
Yok, Bienal sergisini ben Crossfade sergisi olarak uyguladım. Yani Süleymaniye'de açıldı. Kapanmadan burası geçiş olarak başlıyor. Birbirine çarpışıyorlar. Yani Nuruosmaniye sonra, Nuruosmaniye'den sonra da şeyle karşı karşıya olacağız. Yedikule'yle, Yedikule zindanlarında.
O da öyle bir geçişli olacak. Yani burası da daim ederken sonra Fatih Belediyesi'nde Küp'te ufak bir mekan açılmış olacak. Orada eser ağırlıklı değil, daha çok böyle bir information desk diyelim oraya. O tarzı birbirine ekleyecekler, tamamlayacaklar.
Nuruosmaniye Mahzen'de şu an kaç eser yer alıyor?
Şu an 17 eserimiz var, 16 sanatçıdan.
Çerçeve içi, çerçeve dışı temasıyla yola çıkılan 2. Yeditepe Bienali 7 Mart'a kadar sergilenecek.
Nilgün Belgün ve Bekir Aksoy'un oynadığı müzikli komedi oyunu Kalpten Kalbe, Trump sahnede galasını gerçekleştirdi. Müzik direktörlüğünü Metin Özülkü'nün yaptığı 3 farklı